Bu transfer süreci asla bitmeyecek gibi görünüyor. Aylarca süren gerginlik ve belirsizliğin ardından Arsenal, Sporting C P'den Viktor Gyökeres'in transferini nihayet tamamlamanın eşiğine geldi. Portekiz Kulübü Başkanı Frederico Varandas'ın engellemesine rağmen uzun süren görüşmelere devam eden Arsenal, Portekizli oyuncunun şartlarını kabul ederek kararlı bir adım attı. Nitekim Londra ekibi, Leos ile altmış üç virgül beş milyon euro bonservis bedeli ve on milyon euro bonus karşılığında anlaştı. Ancak golcü oyuncu, Arsenal'e katılmak için Sporting'e rest çekti. yirmi yedi yaşındaki forvet, Sporting ile antrenmanlara devam etme kararına katılmadı ve başkanı onu mali yaptırımlarla bile tehdit etti. Her şey, pazarın kapatılması, ağır bir para cezası ve takımdan özür dilenmesiyle çözülecek, diye açıkladı. Ancak geçen sezon elli iki maçta elli dört gol atan oyuncuyu beş yıllık bir sözleşme beklerken, bir başka dramatik gelişme transferini sekteye uğrattı. Transfer A R A P S A Ç I N A döndü. Portekiz gazetesi Record'a göre, Arsenal'in teklifindeki bonuslar konusunda ciddi bir anlaşmazlık var. Sporting, on milyon euro tutarındaki değişken kısmın kolayca karşılanabilir olmasını talep ederken, Arsenal karşı çıkıyor. Tüm senaryolar hala açık, ancak yerel medya kuruluşu müzakerelerin tamamen başarısız olma riskinin ciddi olduğunu belirtiyor. İngiliz gazetesi The Athletic ise müzakerelerin giderek gerginleştiğini iddia ediyor.